Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber Kayseri mantısı yapacağız. Kayseri mantısı için gerekli olan malzemeler: üç su bardağı un, bir su bardağı ılık su, bir, biraz tuz ve bir yumurtaya ihtiyacımız var. Öncelikle unumuzu koyuyoruz. Ve tuzumuzu koyuyoruz. Suyumuzu koyuyoruz. Ve yumurtamızı koyuyoruz. Şimdi yoğurmaya başlıyoruz arkadaşlar. Hamur çok sert olmayacak, ele yapışmayacak bir kıvama geldiği zaman yoğurmayı bırakabilirsiniz. Arkadaşlar hamurumuzu yoğurduk. Şimdi onun birazcık dinlenmesi gerekiyor. Biz de bu arada kıyma karışımımızı hazırlayacağız. Kıyma karışımımız için yarım kilo kıyma, biraz karabiber, bir soğan rendesi, tuz ve pul bibere ihtiyacımız var. Öncelikle kıymamızı alıyoruz. Kabımızın içine koyduk. Şimdi öbür malzemelerimizi ekleyelim. Evet, şimdi bunları karıştırıyoruz arkadaşlar. Tekrardan merhaba arkadaşlar. Kıymamı iyicene karıştırdım. Şimdi hamurumuzu ikili bezeler haline ayırmamız gerekiyor. Ortadan kesiyorum. Evet. Şimdi altına un yayıyorum. Koyuyorum. Ve arkadaşlar bunu baklava yufkasın, yufkadan biraz daha kalın şekilde açacağım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bir tane hamurumu açtım. Şimdi bunu keseceğiz. Ama arkadaşlar bu işlemleri hızlı bir şekilde yapmanız gerek.
Arkadaşlar bu şekilde kestim ve içlerine kıymalarımı da koydum. Şimdi katlayacağız. Alıyoruz. Bu şekilde bohça şeklinde katlıyoruz arkadaşlar. Ve koyuyoruz. Yine arkadaşlar bunları hızlı yapmamız gerekiyor. Yoksa hamur kuruyor ve kapanması zor oluyor bunun. Şimdi ben bunları kapatıp geleyim. Evet arkadaşlar, tüm mantılarımı kapattım. Şimdi pişmesi için yirmi dakika boyunca kaynamış suya atacağım. Evet arkadaşlar, burada pişiyor. Ee, şimdi biz tereyağlı ve salçalı bir karışım hazırlayacağız. Birazcık tereyağımızı eritmek için buraya tenceremize koyuyoruz. iki yemek kaşığı da salça kullanacağız. Ama önce bunun erimesi gerekiyor. Evet, bekliyoruz. Bunu da arkadaşlar mantımızın üzerine ekleyeceğiz. Kayseriler buna can suyu diyor arkadaşlar. Şimdi dökeyim. Evet, şimdi bunu bekliyoruz. Şimdi arkadaşlar salçamı ekliyorum. Şimdi güzel güzel karıştırıyoruz. Şimdi ocağın altını kapatıyoruz arkadaşlar. Şimdi döküyoruz üstüne. Karıştırıyorum arkadaşlar.
beş dakika daha böyle pişmesi gerekiyor. Evet arkadaşlar, mantımız pişti. Tabağımıza koyduk. Şimdi sarımsaklı yoğurt, nane, pul biber ve sumakla süsleyeceğiz arkadaşlar. Artık yemeğe hazır. Afiyet olsun. Kanalıma abone olmayı, like butonuna basmayı unutmayın. Görüşmek üzere.